Evet arkadaşlar. Burasını tamamen verniklememiz lazım. Çünkü aşırı güneşler geliyor. Geldiği zaman biz bundan ne yapacağız? İlla ki bunların rengi atacak. Renk korumamız lazım ki bakın bu gördüğünüz gibi renk atmış. Ama bunun rengini attırmamamız lazım. Çok emek verdik çünkü buna. Ciddi manada uğraştık buna arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Evet, çok güneş vuruyor ama hani böyle bazen derler ya, çiçek böceklenmiş de ilaç yapıyor. Ama biz buna vernik yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yine aynı yerde çalışma yapıyoruz. Bu sefer neden ne acaba diye sorarsanız, attığımız ürün dış mekanda olduğu için güneş illaki bunun rengini attıracaktır. Biz ne yapıyoruz bu sefer? Üstüne vernik atıyoruz ki uzun süre dayanıklılığını korusun. Yoksa güneş tamamen rengini alır. Yapılan iş çöpe atılır. Bilginiz olsun.